Çevrende alkol kullanan var mı?
Var.
Neler hissettin peki gözlüğü taktığında?
Dünya kaçmayacak olsun. İçki içsem bu kadar sarhoş olmazdım.
Bu şekilde araba sürülebilir mi sence?
Yo, adam dünyayı tersten görüyor. Her şey üç tane dört tane.
Peki bu şekilde araba sürenler sence cinayet işlemiş sayılıyorlar mı kaza yaptıklarında?
Tabii ki de. Hem kendilerine zarar veriyor hem de etrafındakilere.
Peki sen bunun için bir önlem alınması gerektiğini düşünüyor musun?
Evet.
Peki ne gibi herhangi bir fikrin var mı bu konuda? Şöyle şu yapılsa dediğin.
Evet var. Var. Arabalara alkollü oldun mu araba çalışmayacak hacı. Ne, ya bundan daha basit ne var? Adam üfleyecek, alkollüyse araba çalışmayacak. Bu kadar, bundan basit ne var ki?
Peki sarhoş olan bir baba evladına sevgi verebilir mi sence?
Yo, dayak yeri, başka hiçbir şey vermez.
Peki insanların...
Evindeki her şeyi kırdı döktü bizim arkadaşın babası. Oğlunu bıçakladı.
Peki sen ne hissettin bu konuda?
Şimdi
Ne düşündün? Hani neler düşündün? Ne yapmak istedin o an?
adamı yani çekip vurasım geldi abla.
Tamam, teşekkür ederim.